Nizip'teki sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek oluşturdukları Nizip Milli İrade Platformu olarak on altı Nisan'da yapılacak halk oylaması öncesi görüşlerimizi özelde Nizip hemşerilerimizle, genelde ise tüm Türkiye kamuoyuyla paylaşmak üzere bir araya geldik. yirmi yedi Mayıs'ların, on iki Mart'ların, on iki Eylül'lerin, yirmi sekiz Şubat'ların, yirmi yedi Nisan'ların, on yedi yirmi beş Aralık'ların ve en son on beş Temmuz'ların bir daha yaşanmaması için ülkesini ve milletini düşünen, daha iyi bir gelecek hayal eden herkesin, tüm Nizip'in, tüm Türkiye'nin aynı kulvarda buluşması, yek vücut olması gerektiğini düşünüyoruz. Başkanlık sisteminin getirilmek istenmesi bugünkü bir mevzu değil. Sadece bugün elimize iyi değerlendirmemiz gereken bir fırsat geçmiştir. Rahmetli Adnan Menderes ve Turgut Özal da başkanlık sisteminden yanaydılar. Ama ikisi de suikasta kurban gitti. Bu fikri savunan herkes tek tek öldürüldü. Muhsin Yazıcıoğlu helikoptere düşürülüp katledildi. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu bu sistem değişmeli diye bir kitap yazdı. Onu da ortadan kaldırdılar. Bu örnekler çoğaltılabilir. Bu insanlar neden öldürüldüler peki? Başkanlık sistemi neden daima şiddetle reddedildi üst akıl tarafından? Ayrıca Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan gibi Türk siyasetine damga vurmuş siyaset adamlarımız da değişik mahfillerde başkanlık sistemini savunmuşlardır. Hali hazırdaki parlamenter, parlamenter sistem artık şartların değişmesiyle beraber birçok soruna cevap veremez hale gelmiştir. Mevcut sistem atanmışları seçilmişlere amir kılmış, on yılda bir darbelere zemin hazırlamıştır. Ülkemizi koalisyon hükümetlerine mahkum edip kaosa ve istikrarsızlığa sürüklemiştir. bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz altmış ile iki bin üç yılları arasında tam elli bir hükümet kurulmuş ve her hükümetin ortalama ömrü yaklaşık sekiz ay olmuştur. Böyle yönetilen bir ülkenin gelişme ve büyüme şansı olabilir mi? İşte bu sebeplerle Nizip Milli İrade Platformu olarak Partili Cumhurbaşkanlığı sistemin sisteminin Türkiye'yi koalisyonlara mahkum bir ülke olmaktan çıkaracağı için evet diyoruz.
Yasama gücünün yasama faaliyetine yoğunlaşmasını, yasama organı üzerinde yürütme gücünün baskısının kalkmasını, yasamanın yürütmeden bağımsız olmasını makul, makbul ve doğru buluyoruz. Bunun için evet diyoruz. Cumhurbaşkanını seçemeyen, Cumhurbaşkanı seçtirilemeyen bir meclis. üç yüz altmış yedi garabetini yaşayan meclis. Geçmişte her iki fotoğrafı da yaşadık. Bu fotoğrafların ürettiği çatışma ve kamplaşmaların bedelini de ülke olarak ödedik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de bu riski ve geçmişte yaşanmış tehlikeleri ortadan kaldıracağına inandığımız için evet diyoruz. Şerefi elif, namusu elif, vatana imanı elif gibi olan uzun adamın yüzünde Menderes'in son bakışını görmek isteyenleri sevindirmemek için evet diyoruz. Darbeleri, ihanetleri görmüş kalbi nasırlı hacı ninelerin duasına amin demek için evet diyoruz. Ekonomik istikrar için, büyük yatırımların devamı için, daha müreffeh yarınlar için evet diyoruz. İçimizdeki hainler ve dışımızdaki güçler tarafından gerçekleştiren, gerçekleştirilen on beş Temmuz türü darbelerin bu topraklarda bir daha esamesinin okunmaması, Seyit Ahmet Çakırların, Ömer Halis Demirler'in, Fethi Sekinler'in ruhlarının şad olması için evet diyoruz. Sonuna kadar evet diyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Ülkemizin istikrarı için, evet. Vesayetin feshine, evet. İstikrarlı hükümet, güçlü bir devlet için, evet. Sevdamız millet, kararımız evet.
Bütün bu katılımı gerçekleştiren dostlar adına söyleyeyim ya da tek tek de mi söyleyebilirsiniz? Teşekkür ediyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bu şekilde bir yürüyüşü istikamet üzere olma, e, Mevlam nasip eylesin. İnşallah bu platform farklı zamanlarda, farklı şekillerde e, yan yana gelecektir. Bunu umut ediyoruz, böyle istiyoruz, böyle diliyoruz. Rabbim İnşallah güzel günlerde, aydınlık e, yarınlarda tekrar bizleri buluştursun diyorum.